Evet, bugün sekizinci seansımıza girmiş bulunmaktayız. Şimdi çok basit birkaç soru soracağım sana değerlendirme için. İlk geldiğin günle bugün arasındaki fark.
E, İlk geldiğimde çok şiddetli bir ağrım vardı. Biliyorsun zaten yürümekte zorlanıyordum.
Hı.
Tedavi, uyguladığın tedavi ve yaptırdığın egzersizlerle şu an çok iyi halde. Çok memnunum şu an.
Peki burada kullandığımız bu cihazların etkisi olduğunu düşünüyor musun?
Çok fazla. Çok fazla etkisi olduğunu düşünüyorum.
Süper. Aynı zamanda üç seans öncesinde egzersize başlamıştık seninle beraber.
Evet.
Yaptığımız egzersizlerde hem esnetme hem de kas kuvvet kazanımı yaptık.
Hı hı.
Bunların da seni rahatlattığını düşünüyor musun?
Güçlendiğimi düşünüyorum. Çok fazla bir şekilde güçlendiğimi düşünüyorum. Biliyorsun ilk geldiğimde tek ayak üzerinde dahi duramıyordum. Yürümekte de zorlanıyordum. Ayakkabı giymekte de zorlanıyordum. Günlük yürüyüşte sıkıntım yok. Tek ayak üzerinde durabiliyorum. Kuvvetle yükleyebiliyorum. Genel haliyle çok memnunum ben.
Evet, bugün seansımızın son günü.
Evet.
Bugün tedavini burada bitiriyoruz ama tedavin bitmiş sayılmıyor. Takımın için kuvvet programı yapacağım. Bu kuvvet programını da takımında düzenli olarak yapman gerekiyor. Aynı zamanda tedaviye devam etmen gerekiyor belirli aralıklarla. Ben sana bu konu hakkında bilgi vereceğim. Ve buradaki tedavini sonlandıracağım.
İnşallah sahaya dönüşü de iyi olur.